Selam, merhabalar. Merhaba arkadaşlar, ben Haktan. Bugün Haktan Arabayı karikatürü okuyacağız. Ama 5 arabayı okuyacağız. Çünkü neden? Ahmet Enes öyle söylemiştir. Yani Anıl Hoca demiş ki mazot, benzin, gaz üretmek yasak. Sadece elektrikli üretin demişti. Onu okuyacağız. Evet, buna başlayacağız o zaman. Bu Haktan Araba, bu Ecrin Araba, Mehmet Araba, Nimet Araba ve ise Ahmet Enes Araba. Ama Ahmet Araba yazıyor. Olsun. Mavi araba, pembe araba, turuncu araba, mor araba ve kırmızı araba. <clears throat> Zaten ne yaparız biliyor musun? Haktan arabanın lastikleri ve tekerlekleri inceleyeceğiz. Bu Haktan'ın arabanın yüzü. Görüyorsunuz değil mi? Bu araba farlar. Merhaba çocuklar, Cartoon Network. Adım Haktan. Ama ben insan değil, arabayım. Ben Haktan Araba ve insan araba. Ben gaza basıyorum. Vrım, vın ve hın diye motorum var. Motor yakıt çalışıyorum. Sanırım motor osuruk gelmiş. Sanırım motor osuru. Ben gaza basıyorum. Ben hızlı giderim ya da yavaş giderim. Bu Ecrin araba, bu da seninle arkadaş olmak istiyor. Bu da otobana gitmek istiyor ama evlenmek istiyor. Şunu flash'ı kapatayım. Şimdi görüyoruz, değil mi? Vay canına. Sapık araba ve küfür eden araba. 1, 2, 3, 4, 5. Bunlar 5 arabalar değil mi? Bu kırmızı araba, bu erkek arabalar. 1, 2, 3. 3 tane erkek araba var. 4, 1, 2. 2 tane kız araba var. Hello Haktan. Ben Ecrin araba. Ben senin kız aracıyım. Sen çok hızlı gidiyorsun. Haktan amca. Otomobil Haktan Nur ya da Haktan Bey.
Haktan Araba bu Angelita ve Nubes. Vrum Angelita. Haktan arabanın oto yıkamasını e, e, Haktan arabanın oto yıkamasına gitmek için hazırladı. Haktan Araba oto yıkamında temizlenecek ve temizlemeye başlıyor. Oto yıkama su, köpük ve kurutma makinesi. Bir Haktan bir saç kurutma makinesi ve Ecrin arabanın saçları saç kurutma makinesidir. <clears throat> Sanırım hıçkırık araba. <clears throat> Bunlar araba güler ve üzülür. Haktan Araba bir süspansiyon, havalı süspansiyonu. Haktan Araba bu bebek araba ve bu bir Kral Şakir araba ve Necati araba, Remzi araba, Kadri araba ve Kumpir araba ve Necati araba ve Arif araba ve Cemşit araba. Bunlar Kral Şakir Grafi 2000 arabalar. Bu arabalar Johnny Test arabalar ve Johnny Bravo araba. Koda'da Afacanlar araba. Teen Titans Go arabalar. Kamp Lazlo arabalar. Kramp İkizler arabalar. Bunlar araba şarkısı ve Cadılar Bayramı arabalar. Yani öğrenci arabalar demişiz. Bu Mehmet araba. Merhaba Ecrin ve Haktan. Mehmet'im ben. 4 5 araba Vrom motorum var. Haktan ne? Elektrikli araba bagaj otomatik olarak motor panel modifiye edeceksin. Ecrin araba sen elektrikli robot yıldırım işareti akü üretiyorum. <clears throat> Haktan arabanın tekerlekleri ve lastikleri değiştiriyorum. Sonra da lastikleri söker ve takar ve lastiklerle hızlı gider. Ama Haktan arabanın lastiği patlak görünür ya da lastiği patlak olur ya da lastikleri patlak ya da lastikleri patlak görünüyoruz. Yani şöyle Haktan Araba vites el freni çeker. Haktan Araba yavaş yavaş gider ve geri vitese takınca geri geri gider. Cartoon Network bu bebek köpek balığı araba ve T-Rex araba ve dinozor araba.
Bu aslan araba ve kaplan araba. Bunlar kartal araba. Bunlar turuncu araba, kırmızı araba, mavi araba, pembe araba ve mor araba. Bunlar yıldırım araba. Bunlar tembel kasabası arabalar. <clears throat> Evet, yanlış duymuyorsunuz. Bu Haktan araba sanırım ağlayabilir ve ağlayan araba ve kızgın araba. Nasıl ne biliyor musun? Elektrikli araba üretiyoruz. Sonra da Haktan araba benzinhaneye gidiyoruz ve sonra da benzin alıp gaz alıp gidiyoruz. Tamam mı? Mazot alıyoruz ve gaz ve yakıt alıyoruz. Dizel, petrol gibi. Ne dizelli araba. Yani elektrikli araba, ben elektrikli hızlı gidiyorum. Şimdi çocuk ben hızlanırım çocuklar. Ben tamire, oto yıkamaya, benzin istasyona gitmek istiyorum çocuklar. Ben ise çocuklar ise araba yıkamada yıkanırım çocuklar. Ben yıkanmak istiyorum. Ben tamircide motorlarımı onarıyorlar. Bu Necati araba ve Ed ve Eddi arabalar. Mike, Lou ve Ok arabalar. Benim motorlarımı onarıyorlar. Haktan arabanın motorları bozulmuş, sonra da motorları düzeltiyor ve onarmaya çalışıyormuş. Bu küfür eden araba ve kötü arabalar. Suriyeli arabalar. Bunlar nedir? Hello, merhaba komşu arabalar. Merhaba komşu serisi arabalar. Yani bunlar Windows 7 arabalar. Bunlar Teen Titans Go arabalar ve Fırıldak ailesi arabalar. Bu Transformers ne biliyor musunuz? Yani Transformers Haktan araba robota dönüşebilirim. Ama yani robot araba, bu robot arabada biliyor musun? Robot araba bazı çizgi filmlerde ve karikatürlerde olabilir. Benim elektrik akü var, yakıt çalışan ama tünele gitmek istiyorum ama motor yağındaki tekerlek gibi 60 kilometreye taşındım. Bu 60 kilometre ve 160 180 kilometre, 90 kilometre gidiyorum. Haktan arabanın plakasını yazdırdık. 35 AN 500 923 5923. Var canına. Cartoon Network arabalar. Bunlar neler arabalar biliyor musunuz?
Flapjack araba ve kare araba, üçgen araba, dikdörtgen araba, kırmızı araba. Bu mutlu araba ve üzgün araba ve kızgın araba ya da ağlayan arabalar. Bunlar uyuyakalan arabalar, uyuyakaldı arabalar, değil mi? Elektrik aküyü ben şarj edebiliyorum. Ama ben mazotla gitmek istiyorum ama Anıl Hoca demiş ki elektrikli verin demiştir. Ahmet Enes de öyle söylemiştir. Cartoon Network, Flapjack'li Cartoon Network TNT araba. Ben hızlanıyorum. Ben hızlanma ne?
Forsa yerine aç, hadi çabuk.
Tamam. Bunlar süpürge arabaları.
Hadi hadi.
Bu Hak Ecrin ve Haktan evlenmek istiyor.
Aa!
<laughs> Çok ya yok canım.
Hadi hadi. Hadi.
Canım kardeşim arabalar.
Hadi bakayım.
Bunlar bu araba dükkanı, bu lastik dükkanı. Bunlar araba lastiği dükkanı. Değil mi çocuklar? Bu turbozor arabalar. Bu kamyon kasabası arabalar.
Baştan aç.
Baştan açıyorum. Bu kamyon kasabası arabalar.
Baştan aç.
Araba kasabası ve Haktan ne olmak istiyor biliyor musunuz?
Hı.
Az önce söylemiştim ya.
Ne ama? Sesini açsana.
Haktan o kornaya basarsan düğüt diye yapıyorum. Ama ben keşke ben kamyon iş makinesi olsa ben yük kaldırmak istiyordum.
Hadi sesini aç. Baştan aç, baştan.
Ben kamyon iş makinesi olmak istiyordum ama yük kaldırırım.
Kısa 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 bir de bir kısa.
Öldüm. Haktan bir katil araba. Öldürmez mi? Haktan araba bir kamyon iş makinesi olsa ben yük kaldırmak ve çukurları kaz kaz istiyorum. Canavar ise bu canavar kamyonu canavarları korkutur ve öldürür ve hızlı gider. Büyük lastikler olacak. Büyük lastikleri patlak görünür ama egzozdu bu benzin, bu dörtlüler, araba farları, bu kalförü ve arabanın radyosu ve aporlası. Mehmet arabanın Cartoon Network araba.
Sus.
Bu Dexter'ın laboratuvarı arabalar.
Kısacık. Git öbür odaya.
Tamam ama Foster'ın hali dostlar mekanı arabalar.
Hadi öbür odaya.
Tamam gitmeyeceğim ama burada duracağım.
Kısacık.
Bu egzoz bulutu ve gazımı yapıyorum. Ben Haktan araba bu osuruk motoru için osuruk motoru. Bu arabanın motoru, bu Haktan'ın motoru. Haktan arabanın motorları akü ve kalbüratör ve jeneratör olabilir. Jeneratör Rex arabalar.
Evet. Şekiller arabalar ve takım Umizumi arabalar size Cartoon Network'te çıkabilir. Hanna Barbera arabalar ve Haktan Araba hikayesi ve çizgi filmleri ne izlemişsiniz? Ecrin Araba ve evlenmek ve arkadaş olmak istiyor. Nimet Nur ve gelinlik damat istiyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakalım. Mua. Kendinize iyi bakın.